Ve hepinize bir haftadan sonra hepinize tekrar merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ve Toprak'la birlikte Brawl Stars'ta kutu açıp rozetimi almışım.
Evet.
Brawl Stars'ta kutu açıp kupa kasmaya çalışacağız. Allah nasıl kutu ederse.
Evet. Allah arkadaşlar.
Ve arkadaşlar ve size bir şey demek istiyorum. Toprak'ın kanalı da var. Ona aşağıdan linkini koyacağım. Ona da abone olmayı unutmayın.
Ve kulübümüze gelmiyor. Unutmayın Trap Team.
Evet.
Ve şöyle arkadaşlar, benim de Toprak Kemal Aktaş diye YouTube kanalım var. Aşağı linkini koyarız büyük ihtimalle. Ve bugün arkadaşlar mega kutu açacağız. Ben basacağım. Benim Leon istiyorum hesabım var. Ona da bir tane büyük kutu açacağız. Ona da Yusuf Aras basacak. Ben
O zaman arkadaşlar müziğimi veriyorum.
İki defa walkout.
evet
Arjantin. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne?
Hadi ümidi olan bize de olsun.
Haydi bakalım. Hocam.
Hadi lan.
basıyorum.
Mucize arıyoruz.
Hadi lan.
İki defa walkout.
Hadi lan. İşte bu be.
Arjantin. Ne oluyor lan?
İşte bu. Dur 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 dur.
Ne oluyor lan?
Tamam tamam.
Ne? Ne?
Arkadaşlar ne geliyor?
<laughs>
Yıldız gücü mü aksesuar mı? Yıldız gücü mü aksesuar mı?
Yıldız gücü Gale'la.
Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı?
Oha! İki yıldız gücü geldi Gale'la.
Ne?
Gale süper saldırısı
Ne? Messi mi?
Arkadaşlar şimdi ultisini atınca adam yine sana ekstra hız verir.
Dandik bir pakette Messi mi? Dandik bir pakette Messi mi?
Nasıl desem
Oha!
Oha.
Oha!
yani ekstra daha hızlı oluyorsun.
Dur abi. Ben bunu deneyeceğim. Cidden deneyeceğim.
Ana şimdi benim hesabıma kasıyoruz.
Tamam o zaman şimdi ne yapacağız?
Hayır, sen bilirsin.
Çift mi? Tamam çifte görevim varmış zaten.
Yok hayır, Penny'yle var direkt benim.
Tamam bende de çift varmış.
Şey yapalım bence, kuşatma oynayalım. Kuşatma.
Kuşatmadı neden?
Pardon. Kuşatmada çünkü daha kolay kasarız kanka.
Bence çift hesaplaşma girelim ya.
Tamam sen bilirsin.
Tamam gel hadi. Hot zone. Nerede?
Sen bilirsin.
Ve abi hala inanamıyorum.
Anne Gale'a yıldız gücü çıktı ya.
Sonunda be.
Arkadaşlar ben dedim ki Yusuf Aras sen buraya geldiğinde %100 Gale'ı maxlayacağız dedim.
Oğlum. Evet abi max dedik.
Ve onu ben dedim ona. Bunu bak 9 yapalım %100 sen buradayken maxlayacağız dedim ben Yusuf Aras.
Şimdi bak nasıl oluyor? Kaç saniye sürüyor bilmiyorum. O yüzden hemen ultimi doldurmak istiyorum.
Daha hızlı ulti İç adamı.
Doldurdum, doldurdum.
İt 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 it.
Aga be. Geç kaldım.
What the fuck?
Oh shit.
Lan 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 hareket.
Here we go again.
Ya hareket edemedim abi, joystick gitti.
Bir şey olmaz.
Abi pardon ya.
Hazır var. Tekrar.
Oh shit. Here we go again.
Arkadaşlar şimdi benim hesabıma da büyük kutu açacağız. Oradan da bir karakter gelirse efsane olur video.
Oğlum tadından yenmez. Tamam şimdi abi sen hemen ölme ki şeyi deneyebilelim. Bir an daha demin bir bug girdi, joystick'i kontrol edemedim. Ve biraz heyecanlı oldu lan. Sonra da bir şey çıkarttık.
Oğlum her gün yıldız gücü aksesuar, yıldız gücü.
Ve arkadaşlar Mecha Şövalye Surge aldığım videosu da gelecek.
Arkadaşlar bizim evdeyiz şu an. Yusuf Aras birkaç günlüğüne bizde konuk.
Ve ben de bir de dedim ki Toprağa sen de çek video lan artık.
Evet, bugün de video çekeceğiz.
5'e o.
Benim kanalıma abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Aşağıda link var ve yorum yapılmıyor galiba. Yorumları kapalı benim. Ama like atmayı unutmayın.
Yorumlar açık olabilir ama.
Hayır, ben kendi videomda kendimi gösterdim bir kere.
Ha.
Ama
Ama ondan sonra artık açıktır lan.
açılmadı.
Aga be. Dur şimdi ben sana ulti attım. Ne oldu? Hızlandın.
Oha, daha hızlandım.
Ne kadar sürüyor bu? 3-4 saniye. İyiymiş, iyiymiş.
İyi.
Ama bence diğeri daha iyi. Adamı donduruyor.
Olsun.
Olsun. Buna da razıyız be. Ama trambolin çıksaydı daha iyi olurdu.
Keşke birinci yıldız gücü çıksaydı. Ne biliyor musun? Ultini kullanıyorsun.
Aynen donuyor.
Ultini kullandıktan sonra adam donuyor böyle.
On bir de trambolin çıksaydı daha güzel olurdu aksesuar. Hem atlardı.
Ama yıldız gücü daha iyi oğlum.
Kuşatma daha kolay olurdu.
10 yani 10 yap.
Öldüm abi.
Ölecektim bir zahmet.
Abi.
Bence kuşatma atak kanka. Daha kolay olur.
Tamam reis.
Daha kolay olur.
Bence savaş topu atalım. Daha kolay olur.
O bayağı zor oluyor. Ben az önce
Kulübümüze biri girdi. Laskopat hoş geldin.
10.000 kupa.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Evet.
Trap Team yine yükseliyor.
Evet. Şimdi ben bunu almayacağım. Spike alacağım. Heh.
Spike ama olmaz.
Sakura. Oğlum ya o zaman oldu. Spike oynamadım.
Arkadaşlar benim de bir tane karakter çıksın. Video efsane olur.
Oy ellerimi kıtlattım. Çok hoşuma gitti. Şimdi ellerimi kıtlattıysam şimdi iyi oynayacağım demektir bu. İyi haber yani. Spike'a da bir yıldız gücü verseydi ama maxlamadık değil mi onu? Doğru.
O max 9 ya, ben maxladım ya.
Maxladık mı? Ha, aynen.
9.
Ama verse çok güzel olur falsolu.
Bende var o.
Ay! Rosa dibime girdi ya.
Bende falsolu var.
Arkadaşlar size bir soruyorum. Robo Spike mı Sakura Spike mı?
Tabii ki de Robo.
Bence Sakura daha hoş bir kostüm. Hem aynen. Yanında Kuzey de var. O da onaylıyor. Bence Sakura daha güzel. Bence. Çünkü bence çok hoş. Robo bence gereksiz pahalı bir de.
Hayır, para olarak tabii ki de Sakura. Çünkü Robo çok harbiden gereksiz pahalı. Yani tamam, bir yerleri böyle robot robot gibi şey gibi. Ama yine de olsun ya. Çok gereksiz pahalı.
O internet kastı bir an.
Hop ultimi bastım.
Hadi lan yenelim şu maçı.
Yenmemiz lazım. Yenmemiz lazım.
Ve bende de bir tane büyük kutu var. Görevleri tamamlayabilirsem onu da açarız. Ha, videoyu o kadar uzun tutmak istemiyorum.
Sonra izlemiyorsunuz arkadaşlar. Sonra çıkıyorsunuz.
Aynen sıkıcı oluyor. Çünkü YouTube Studio'dan bunu fark ediyorum.
Ben de YouTube Studio'yu izledim. Video galiba en iyi videom hangisiydi benim?
Şu bende kupa kastığım videoydu galiba.
Senle galiba hani Süper Aslı mı ne? Yok. Birisiyle kupa kastım bir video vardı ama 40 izlenmiş ama yine de iyi o da. Ama yine de olsun arkadaşlar.
Bu videonun başlığı ne olmalı? Bence Gale'ın yıldız gücünü çıkarttık.
Kupa kasıyoruz. Parantez içinde Gale'ın aksesuarı yıldız güç çıktı.
Hay maşallah, sanki destan yazıyoruz ya. <laughs> Çok uzun oldu.
Yere attım.
Adamın adına bak. Duh. Duh ne lan?
Duhne. Alman galiba.
Ve arkadaşlar Brawl Stars bug'larını denedim, atmıyordum, onu da atacağım. Çünkü part 4'ünü açacağım. Part 3'te kaldı öyle.
Reddit'e atacağız arkadaşlar bugün.
Aynen, FNAF Five Nights at Freddy's. Freddy değil reis. <laughs> Freddy bir tane karakter sadece.
Arkadaşlar yanımızda bir arkadaş var. Lili benim köpeğim.
Evet.
Çok tatlı.
Ses çıkar lan. Çıkarmıyor.
Çıkart. Hadi bakalım alıyorum senin için.
X'de. Ay! Allah belanı versin.
Kanka ben de kuşatma atacağım. Sen kuşatmada dur.
Uy.
Kuşatmada ne? Sen en iyi hangisiyle oynuyorsun?
O kuşatmada ben Spike oynarım. Zaten görevim de tamamlansın. Oo, kulübe yine bir şey olmuş. Laskopa utanmıyor mu milletin ismini çalmaya? Sonra çıkmış. Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Neden üzdün adamı?
Hüseyin Kral kim? Kaç kupa?
Ne bileyim.
Salak ya, onu atsaydık daha iyi.
Oğlum, adamı üzmüş ya.
Kanka ben de sen bunu alma. Sen bununla çok iyi değilsin. Sen en iyi bunda şeysin.
Oğlum bak şey yapacağım ya.
Neydi onun adı? Başka bir görevli karakterle al bence. Bakabilir miyim? Görev.
Sadece Spike'ın görevi var şu an.
Bakayım. Ha.
Al buraya bak.
Ha, ama 103.
Az kaldı zaten, boş ver.
Ne veriyor?
100 jeton.
Bir şey alır musun?
He, birazcık daha kasarsam şey veriyorum, büyük kutu. Abi ya artık yeni karakter gelsin ya. Full karakterli olmak sıkmaya başladı.
Bence de. Çok sıkıcı oluyor. Hiç karakter çıkmıyor.
Karakter çıkmayacağını istiyorum ben ya.
Bir yazıyor. Karakter çıksa keşke.
Oy! Lili atladı üstüme.
Arkadaşlar bir gün de biriyle de bir video gelecek kanalımda. Lili ile bir rutinim.
Tabii. Aynen. Arkadaşlar bir de FNAF 1'i mi istiyorsunuz 2'yi mi? Yoruma atın.
Aynen yorumlara yazın. Bugün çekeceğiz çünkü.
Ama zaten 1'i atamam çünkü yanımda Burak yok. Büyük ihtimal 2 ya da 3'e başlayacağım. Ya 2'ye devam edeceğim ya da 3'e başlayacağım.
Benimle çekeceğim mi? FNAF.
Evet öyle, aynen öyle.
Ben de eski FNAF'lardan arkadaşlar. Ben de eskiden FNAF oynuyordum ama bıraktım ya. Artık çok oynamıyorum. Sildim oyunu.
Aynen. Ya Minecraft gibi bence şey olmalı. Minecraft'ta uzun aralar verilir ama bırakılmaz mesela. Ama aynen.
Mesela benim yaptığım gibi.
Ama mesela FNAF'a da öyle bir şey olmalı lazım bence. FNAF da bırakılmaz, sadece uzun aralar verilir.
Billo. Öldü.
Bir de bilgisayar geldiğinde Ultimate Custom Night gelecek. Yani şu 7. lanet oyun var ya. Mülayim Altun'un sonsuz işkencesi, yani William Afton. Bunlar ne yapıyor? Yavaşla. Oğlum 6 seviyeyi durduramıyoruz mu lan biz?
Çok kolay. Şunu alacak.
Kuleye alıyorlar.
Olamaz.
Tam son kuşatma 3'e 2 gidiyoruz ama şu an çok fena. Adamlar ileride abi ya.
Alırız.
Lanet olsun.
Şuradan iki tane. Geldi.
Tamam.
Yeniyoruz. Şu an galiba. Aynen yeniyoruz.
Abi hadi bu kuşatmayı biz yaparsak kazanırız.
Aynen kuşatma yaparız.
Hadi yaptık lan, işte bu, işte bu.
Yaptık. Yeneceğiz.
İnşallah.
Kaç geldi?
7'lik. Oğlum ama robot tek başına gidiyor.
Alır.
Heh tamam. 30'u tamam altına düşürdü.
Aldık.
Aldık. Tamam ben de boş boş atayım. <laughs>
Ya ben de vurayım boş boş.
Boş boş. Boş yapmak çok hoştur. Siz de boş yapın.
Evet.
Dolu yapma. Boş yap. Yeni hashtag buldum. Benim adımı etiketleyin.
İki şey kaldı arkadaşlar. İki maç kazanmam lazım.
100 jeton geldi.
E şimdi başka karakter mi alacağım?
3 çift hesaplaşma da var.
Bence... Aa, bana büyük kutu geldi arkadaşlar.
Haydi bismillah.
Yusuf Aras basıyor.
Hadi. Hadi. Chica 9 yazdı.
Çıkabilir.
Aga be, parlamadı ora.
Çıkmadı.
Bir an çıkacak sandım. Çok.
Ben de. Bakalım.
Abi bir de Supercell manyak bir teklif yapmış. 2400 elmas veriyor. Çok çok pahalı abi.
Aynen.
Yani kim alacak ki onu?
Kanka. Şöyle dur bir saniye. Benim çifte görevlerime bakalım be.
Benim çifte şey var ya. Oğlum bence eski taktik daha iyiydi. Brawl Pass gelmeden önce kutular. Şimdi bakın dur size bir şey diyeceğim. Size çok salakça değil mi? Tamam artık büyük kutuyla mega kutu almak kolaylaştı. Ama bak şu savaş kutu almak için 500-600 jeton biriktirmemiz gerekiyordu. Normalde onun için 6 tane şey alıyorduk ya. 6 tane savaş kutusu normalde.
Evet, çok saçmalaştı.
Savaş kutusu almak zorlaştı. Büyük kutu ve mega almak kolaylaştı.
Ya bence oyun çok kötü oldu arkadaşlar.
Yani böyle biraz kötü oldu. Ya artık böyle oyunun içine edinmeye başlandı.
Evet, oyun çok basit oluyor artık.
Eskiden bir heyecanımız oluyordu.
Daha zor karakter çıkıyor.
Ve önüne gelen ay mal gibi davrandım orada.
Önüne gelen efsane çıkıyor arkadaşlar. Oran artık karakter de çok kolay çıkıyor. Arkadaşlar ben her gün efsanevi çıkartıyorum. Daha geçen dün değil ondan önceki gün arkadaşım hesabına Leon çıkarttım.
Oğlum neden hareket etmedin?
Donuyor benim tablet. 2 gün önce daha arkadaşımın hesabına Leon çıkarttım değil mi?
O zaman arkadaşlar bir tane son olarak bir VS atalım. Ama sadece bir maçlık.
Aynen.
Eğlencesine. Çünkü zaten bu da son maçımız olsun. Kupa kasamadık lanet olası. Sosicop kulübe girdi. Hoş geldin 10.000 kupasın 9608. Hoş geldin kardeşim ve arkadaşlar kasamadık bayağı. Ya olsun, en azından Gale'a bir şey çıkardık. O da bir şey.
Aynen. O da bir şey.
O da bir şey. Tamam gel bakalım sen reis. Neredesin?
Kanka davet et beni.
Sosicop lan.
O da gelsin.
Oğlum şu an seninle teke tek atacağım. Ve ikimiz de aynı karakteri alalım. Hadi lan 8 bit war.
Mr. P.
Mr. P savaşı mı? Tamam, Mr. P savaşı.
Susçu de gelsin kanka. O da oynasın.
Tamam, üçümüz kapışıyoruz. O zaman herkes istediği karakteri alır koçum. Ve siz benim ne aldığımı görüyorsunuz. Ama onlar görmüyor.
Arkadaşlar siz benimkini göreceksiniz. Birazdan çok güzel bir şey aldım.
Ay, Toprak şu an benim ne aldığımı anladı.
Evet.
Ve ben onun atışını gördüm.
Yok belki ben değilim.
Sosyop'u öldü lan.
Ezik 10. oldu.
Bence ara sıra botları iyi oynayabiliyor. Biz de ölüyorduk lan botlara. Unutma. O ben de ölüyorum hatta.
Gördün mü lan?
Sen öldün mü lan?
Yaşıyorum bakalım. Abi benimki yamuk vuruyor. Vurmuyor.
Hı. Ha ha ha, ne oldu?
Vurmuyor benimki. Baka girdi oyun.
Tamam. O zaman.
Şimdi arkadaşlar benim şimdi kanalıma da video geliyor.
Aynen yolda bekliyoruz. Tamam şimdi ben şu lanet olsa adamı öldürelim ve sonucumuzu şey yapalım. Tamam öldür beni. Tamam öldürdü. O zaman arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Evet arkadaşlar şimdi
Başka bir videoda görüşmek üzere ve Toprak'ın kanalına da az sonra hemen video gelecek ve o yüzden linkini koyacağım.
linkini de koyacağız hemen.
Görüşmek üzere, hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.